Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler, ben Ecem. Bugün sizlerle birlikte resim çizme challenge yapacağız. Bugün yanımda kuzenim Buğlem ve ikizim, size videoda tanımış olduğum.
Merhaba.
Merhaba.
Evet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte emoji çizeceğiz. Siz de tabi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Benim kalemlerim bu çizmek için. E, bu ikisi de boyamak için. Ben çünkü kızgın bir surat çizeceğim. E, herkes ne çizeceğini belirtsinler. Şimdi kuzenim belirtsin.
Tamam.
Sen ne çizeceksin?
Ben
Nasıl bir emoji çizeceksin?
öpücükle.
Yani öpücük atan emoji mi?
Hı hı, böyle.
Ee, tamam. Ee, şimdi sıra ikizimde. Sen nasıl bir emoji çizeceksin?
Ben ya şeytan çizeceğim ya da melek çizeceğim. İkisini karıştırabilirim belki.
Yani yarısı şeytan yarısı melek gibi bir şey çizeceksin. Arkadaşlar o zaman üç dediğimde başlıyoruz. bir, iki, üç.
Süre yok.
Başladık.
Süre var mı?
Süre yok. Ee, herkes çizdiğinde. Arkadaşlar ben yuvarlak çizmede hiç iyi değilim. Zaten değişik bir şey oldu.
Ben de kalp
<laughs> Yumurta kafa oldu. Bu arada ee, herkes şey yapacaklar.
Bir şey diyeceğim Ecem. İkimizinki de aynı olmuş baksana.
Kaşlarını çatıyor, evet. Kaşlarını çatıyor arkadaşlar. Ee, bu arada e, benim sürem var. Buğulem'in süresi var. Elveda'nın süresi var. Nasıl yani? Ee, ondan, benden sonra da Buğulem'e geçecek. Buğulem'den sonra Elveda'ya geçecek. Çizimini gösterme sırası. Arkadaşlar hep böyle emojilerde şey yaparlar ya şöyle.
Burnu da kalp ters ama.
İşte böyle yaptım.
Ee,
Ondan sonra da böyle çok kızgın olacak.
ya olmadı ya.
Bu ara hep hani e, verirler ya şeyde.
Ecem silgi verebilir misin?
Tamam. Bir dakika.
Bana da silgi.
Benim çizimim hiç iyi değildir ama biliyorsunuz ki desenlerimi çizerken görüyorsunuz.
Ay çok güzel olmuş.
Desenlerim, desen çizme videosu göstermiştim arkadaşlar size. E, desen çizme videosunu eğer desen güzel olduysa yorumlara yazar mısınız deyip demediğimi hatırlamıyorum.
Ben
O yüzden şu anda diyeceğim. Ee, yine kızlarla şurasında şöyle bir şey oldu da neyse. Ee, şey yapmak istemiyorum. Bu arada benimkinde hafif bir şeytan şeyleri olacak. Kulakları olacak. Ee, çünkü hani kızdığımda şey olur ya. Buradan bir dakika alabilir miyim silgiyi? Arkadaşlar kiminki daha güzel olmuş? Ee, yorumlarda belirtirseniz e, sevinirim. Bu arada kuzenim e, Buğlem, kaç yaşındasın sen Buğlem?
beş.
Buğlem beş yaşında, haberiniz olsun. Yani e, o da bizden daha iyi çizimler yapıyor. Sporda e, maşallah çok yetenekli arkadaşlar Buğlem, kuzenim benim. E, bu arada burayı sildim. Burayı da aynı şekilde yapacağım ki şeytan şeyleri yapabileyim. Ben şeytan kulakları yapmada hiç iyi değilim.
Boynuza benziyor çünkü.
Hayır.
Ya şöyle bir, e, kızlar sizce bir şey soracağım. E, sizce şey gibi yapayım mı? Böyle üstüne de e, bir tane melek şey çizeyim mi?
Hayır yapma Ecem, ben yapacağım onu.
Çembere. İyi de şeytan da olmaz öyle bir şey.
Benim mi? Bu benim mi mesela?
Hmm, arkadaşlar böyle çok kızmış bir emojiyi çizdim bu kalemle. E, çizimini bitirdim. Şimdi ise boyamaya geçeceğim. Boyamam da hiç iyi değildir. Kızlar e, benim sürem doldu. Şimdi Buğulem'e veriyorum. Daha e, boyayacağım arkadaşlar. Siz göremeyeceksiniz. Şimdi Buğulem'e veriyorum. Buğulem e, sen şurada çizebilir misin eğilip de?
Şöyle.
Ben şuraya getireyim. Şuraya birazcık eğileceksin. Arkadaşlar kamera sorunumuz var. Tablet olduğu için. Şöyle birazcık böyle çizebilir misin?
Çizerim.
Ama böyle kameraya gözükmüyor. Birazcık sağa git. Heh, böyle çizer misin?
Çizerim.
Ben de boyayayım arkadaşlar. Sonra da e, ikizime geçecek sıra.
Kopya mı çekiyorsun?
Gözlerine baktım sadece, gözlerini nasıl yapacağım diye.
Ha.
Ben boyamadayım, siz.
Ya kalp çok güzel.
Ben çiziyorum daha.
Bu arada arkadaşlar e, kuzenim beş yaşında olduğu için e, fazla detaylara girmeyecek. Bir video öncesinde konuştuk. Fazla detaylara girmesine gerek yok. Biz de fazla detaylara girmeyeceğiz. Değil mi Buğlem?
Evet.
Emojilerin burnu var mıdır?
Bilmem.
Ben burun yaptım bu arada.
Ya neden kalbim böyle oluyor?
Arkadaşlar bu arada size takma ismini söyleyeyim. Bana e, okulda Yunus Hoca, bu arada kendisini de çok seviyorum. Buradan belirtmek istiyorum. E, sosyal hocamız bizim. E, bana e, civciv diyordu bir ara. Bilmem kameraya fazla gözükmüyor. Birazcık şöyle. Heh, böyle iyi. E, bana civciv diyordu bir ara. E, bizim okulumuzda bir tane e, öğretmenimiz var. E, bana böğürünce diyor. Minyon tipli olmamdan dolayı. E, beni çok seviyorlar diye umuyorum. İnşallah bütün hocalar seviyordur. Ee, bu arada ben harika bir detay, ekle e, detay ekleyeceğim. Onu da görmelerini çok isterim. Yani fark etmelerini. Fark edilmesini onun da.
Şimdi sarıya boyayayım.
Arkadaşlar Buğulem'in süresi de dolmak üzere. Evet. E, şimdi Buğulem senin süren doldu. Elveda'ya geçsin kamera. Ya Elveda e, orada sıra sende.
Bakayım.
Arkadaşlar Elveda'ya geçecek. Buğulem'e geç. Elveda elini çek. Hayır, göstereceksin, göstereceksin.
Demiyorum. Demiyorum.
Elveda gösterecek.
Göstereceksin. Bence güzel oldu.
Hayır.
Ya arkadaşlar herhalde sen göstermek istemiyor musun?
Ya şuna bak, neresi güzel. Hayır.
O zaman arkadaşlar kamera sırası yeniden bana geçti.
Evet.
Ee, size göstereceğim. Fark etmelerini istiyorum. Arkadaşlar bakın, ee, ben bir detay ekledim. Oraya. Şöyle. Ben hmm, bitirdim sayılır. Kulaklarını boyuyorum şu anda.
Ya ben daha boyamada değilim. Sen nasıl boyamaya geç?
Arkadaşlar benimki bitti.
Benimki bitmedi.
Şu şekilde oldu ama kızlar e, altı dakika olmuş.
Daha ağzını yapacağım.
Biraz hızlı olun. Evet arkadaşlar.
Bunun zaten sabit fatura.
Benimki böyle oldu.
Ecem, bana ağzını çizebilir misin?
Ben çizemem de sen çiz. Tamam mı?
Tamam.
Ee, arkadaşlar <laughs> böyle bir yöntem gösterdim. Çizmedim ama. Değil mi Buğlem?
Hı hı.
Ee, evet. Böyle de oldu benimki. Ee, şimdi Buğlem'e geçirmek istiyordum da. Evet, bunlar arkadaşlar <laughs> çok güzel yapıyor, tahmin edemeyeceğiniz kadar. Kırmızı da ister misin? Tamam. Arkadaşlar ben o zaman hafiften ee, biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Siz benimkine baka koyacaksınız. Yani birazcık göstereceğim süre dolasıya kadar. Sonra da sıra Buğlem'e geçti.
Çok güzel oldu ya. Çok güzel.
Sen çizme işlemin bitti mi?
Yok, bitmedi daha.
Şunu çizme. Bak Buğlem, e, bence buraya da aynı şekli uygularsan daha güzel olur.
Tamam.
Şunun işin bitti mi?
Hı hı.
Tamam, ben o zaman bunu da alayım. <laughs> Arkadaşlar çok güzel yaptı şu an, tahmin edemeyeceğiniz kadar güzel yaptı.
Ben göremiyorum.
Ee, benimkinin süresi dolmak üzere. Buğlem'e geçecek. Buğlem ama arkadaşlar ben Buğlem bitirdiğinde size göstereceğim. Çünkü e, Buğlem öyleyken boyaması ve çizmesi zor oluyor. Benimki böyle oldu arkadaşlar. Altına da Ecem yazacağım.
Ya niye benim kalem aldın?
Saçları olur mu ki ya? Bence saçları olur. Renkli.
Evet arkadaşlar, ben kendi adımı yazdım.
Ecem, kurşun kalemi versene.
Ah, şimdilik elveda'nınkini alırlar. Arkadaşlar benimki böyle oldu. Ee, Buğlem'inkinin altına da Buğlem e, yazarım ben. Bu ne? Ha! Bence bu saç değil.
Hayır, arkalarına yazalım, anneme gösterelim. E, ama annem
Hayır, yorumlarda şey yapacaklar.
e, biliyorlar zaten.
Arkadaşlar e, yorumlarda kiminkinin daha güzel olduğunu belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Evet, Buğlem'inkinin şurasını da etti.
Benim fikrimi açıklamama izin verebilir misin? Bak ben şöyle diyorum. Arkasına altlarımızı yazalım. Ondan sonra önünü çevirip anneme gösterelim. Annem puanlasın.
Sonra bir
Sonra çevirelim.
Videoyu, o zaman videoyu göstermemize gerek yok. Ben yorumlara yazarım kiminkini seçtiğini.
Hmm.
Evet arkadaşlar, e, benimki bu. Buğulem'inki bitmek üzere. Ben Buğulem'inkini e, şey yapacağım.
Gösterebilirsin istersen.
E, bence öbür saçlarım da renksiz olsun.
Neden?
Yani e, pembe mavi pembe mavi diye devam etmek de istersen.
Tamam.
Ben Buğulem'inkini hiç görmedim.
Seninkinin altına Buğulem yazayım mı?
Yaz.
Dur hemen yazayım da. Yazayım ben de. Tamam, seninkinin altına da Buğulem yazdım. Arkadaşlar benim sürem dolmak üzere. Sıra Buğulem'inkine geliyor da e, ben Buğulem'inki bittiğinde göstereceğim. Bu arada arkadaşlar
Ne süresi ya bu, sen sürekli süre süre süre.
kamera süresi.
Bir şey mi dedik be?
Arkadaşlar e, böyle oldu benimki. Sırada e, Buğulem'inkine geliyor. Buğulem hemen saçlarını boyasın, göstereyim size. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomda e, demiştim ki anneleri böyle anneleri böyle olanlar yorumlara yazsınlar demiştim. E, yorumlarda bir şey yok. Artık yazmanızı istiyorum, lütfen yazın.
Şöyle lacivert
Bu arada arkadaşlar e, kanalı e, yeniden hatırlatıyorum. Kanalımıza e, daha yeni yeni başladığım için YouTube'a kanalımıza eğer e, yüz abone gelirse yüzümü göstereceğim YouTube'da. Şimdilik daha gösteremiyorum. Evet, Buğulem'inki. Evet, <laughs> sadece küçük bir detay kaldı. Orayı da ekliyor şu an arkadaşlar.
ekledim.
Tamam, küçük detayını da eklediysen ben hemen şunu şuraya yapayım. Şunu şuraya koyayım. Onu da alayım mı? Tamam, bitirdi arkadaşlar. Buğulem de size hemen gösteriyorum. Arkadaşlar benimki bu. Buğulem böyle e, öpücük veren bir e, surat yaptı. Birazcık duracak. E, arkadaşlar. E, sizce Buğulem'inki mi daha güzel oldu şu ana kadar? Yoksa benimki mi? E, yorumlara yazarsınız. Bir de e, Elveda'nınkine geleceğiz şimdi sıra. İkiziminkine yani.
Oha çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, Elveda'nın yani ikizimin şu anda çok güzel devam ediyor.
Bence çok kötü oldu ya.
Arkadaşlar ben bu ikisini böyle yan yana tutacağım ama siz görmeyeceksiniz. Şu an böyle yan yanalar. Ee, Elveda'yı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel detaylar ekliyor.
Ya çok güzel.
Elveda şu an harika detaylar ekliyor. Detay detay yapıyor yani. Ne kadar kaldı Elveda?
Az kaldı.
Biraz hızlı oldu.
Orayı da boya.
Evet arkadaşlar.
Abi oldu mi?
Ee, Elveda'nınki daha bitmedi. Bu arada Elveda altına e, Elveda yazmayı unutma. Arkadaşlar Elveda'nın e, altına şimdi ismini yazıyor. Evet, imzasını da atmayı aksatmadı arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar Elveda'nınkini <laughs> süsleyerek yazıyor.
Neyse öyle de karar bakalım.
Kalp yapıyor bir de.
Evet arkadaşlar, Elveda'nınki de yarı melek, yarı melek, yarı melek, yarı melek, yarı şeytan oldu.
Ya benimki en kötüleri oldu ya.
Ee, arkadaşlar size hemen şöyle bir göstereceğim.
Belki az birazcık değil mi?
Ağzını şeytanın şöyle gülmesini istedim.
Arkadaşlar,
Meleğin de şöyle sadece hafif sırıtmasını istedim.
arkadaşlar benimki böyle oldu.
Bak. Şöyle istedim aslında.
Ee, Elveda verir misin?
Şeytan böyle gülerken şöyle gülen yüz olmasını istedim. Olmadı.
Hmm. Arkadaşlar e, herkesin adı altında yazıyor. Yorumlarda kimin kimin daha güzel olduğunu belirtmenizi çok isterim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.